Merhabalar, Anma Taşları'na hoş geldiniz. Bugün yine Noel hakkında konuşmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz geçen hafta, geçen programda daha doğrusu Noel hakkında, esenlik hakkında konuşuyorduk. Esenlik veren Tanrı, kulunun esenliğini isteyen Tanrı olarak onu yücelttik. Onun dünyaya gelişi ne kadar bize esenlik veriyor. Biraz onlardan konuştuk. Ve bu hafta, bugün bu programda biraz farklı bir yönden sizlerle bir konu paylaşmak istiyorum. Özellikle Tanrı'nın dünyaya oğlunu gönderişi bizim için ne kadar büyük bir fedakarlık olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün aslında Noel dediğimizde bizim için büyük bir sevinç getiren bir olayın içinde neler var? Ona biraz bakmak istiyorum. Aslında bu ayeti okuyayım öncelikle. Ondan sonra dilerseniz ben neyden bahsetmek istediğimi aslında daha da fazla siz anlayacaksınız. Şöyle diyor Yuhanna daha birinci bölümde, biliyorsunuz işte diyor ki başlangıçta söz vardı, söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı diyor. Ve sonra açıklamaya başlıyor Yuhanna, kimdir o söz diye. Ve şöyle diyor birinci bölüm 17 ve 18 aslında birlikte okuyayım. Kutsal yasa Musa aracılığıyla verildi ama lütuf ve gerçek İsa Mesih aracılığıyla geldi. Ve 18'de şöyle diyor. Tanrı'yı hiçbir zaman hiç kimse görmedi. Babanın bağrında bulunan ve Tanrı olan biricik oğul onu tanıttı. Ben bu ayetleri düşünmeye başladığımda bir şey fark ettim. Babanın bağrında bulunan Tanrı olan biricik oğul ifadesi beni düşündürdü. Bu ne demek? Aslında bakarsanız Noel'de acı da var. Noel'de fedakarlık var. Noel'de, yani Doğuş Bayramı'nda bir kopuş var. Bir ayrılık var, büyük bir ayrılık var. Neden?
Gerçekten çok güzel bir ifade. Diyor ki bağrından kopup gelen, bağrında bulunan. Bağır ne demek? Şimdi mikrofon ses çıkaracak ama işte burası. Hani şu tam göğsünüzün olduğu yer. Kucak, değil mi? Aslında. İşte Türk kültüründe de vardır. Yani işte bağrından koptu geldi. Yani seni bir bağrıma basayım denir. Yani o kadar güzel bir kelime ki yani bağır. Anne mesela işte çocuğunu bağrına basar, baba da bağrına basar. Ben çocuklarımı yani 4 aydır görmedim. Şimdi biraz bir ayrılık var. Ve gidince yani tamam kocamanlar <laughs> yani hani ne derler eşek kadarlar ama yine de onları böyle hani tutup sarılıp bağrıma basmak istiyorum. İşte yani o sıcaklıklarını hissetmek istiyorum, koklamak istiyorum. Hani evlat kokusu. Ya siz annenizden hani mesela babanızdan ayrı kaldığınızda, sevdiğinizden birinden ayrı kaldığınızda aynı şekilde yani bir araya geldiğinizde sarılıyorsunuz ve bağır ne demek? En yakın yer. Aslında kalp atışını duyarsınız, onun sıcaklığını duyarsınız, kokusunu duyarsınız, böyle içinize çekersiniz. En yakın yer. Ve İsa Mesih işte oradaydı. Babanın bağrında. Ve bir ayrılık var. Ben bu konuyu aslında hayal edince şey düşünüyorum. Yani bir sahne aklıma geliyor. Bir baba, bir anne ve evladını hani çocuk anneden ayrılmak istemez ya da babadan ayrılmak istemez ama baba onu ya da anne onu tutup böyle biraz da zorla ayırır. Çok acı bir şey. Çocuk ağlar, anne ağlar, baba ağlar. Acı, acı bir şey. Yani o ayrılık. Ve işte aslında İsa Mesih'in dünyaya gelirken bulunduğu durum budur. Bağrında bulunan, babanın bağrında bulunan biricik oğul, Tanrı olan biricik oğul, o bağırdan koptu. Kendi rızasıyla, babanın da rızasıyla, babanın isteğiyle geldi dünyaya. Ve ya bu o kadar kolay bir şey mi? Biz yani Noel olarak kutluyoruz. Evet, sevinçle kutluyoruz ki hakikaten yani biz sevinç duymalıyız. Ama aynı zamanda onun arkasındaki bu derin anlamı, bu ayrılışı, bu acıyı, bu feryadı, bu fedakarlığı ciddi anlamda da düşünmemiz gerektiğini fark ediyorum bu Noel'de.
İbraniler 10'da yazar İsa Mesih'in kurban olmasından bahsediyor. Ve özellikle Mezmur 40'ta bir yerden aslında alıntı yapıyor. Ben hemen bulacağım orayı. Evet. Bunun için diyor İbraniler yazarı 10. bölüm 5 ve 7 arasını okuyorum. Bunun için Mesih dünyaya gelirken şöyle diyor. Kurban ve sunu istemedin ama bana bir beden hazırladın. Yakmalık sunudan ve günah sunusundan hoşnut olmadın. O zaman şöyle dedim. Kutsal yazı tomarında benim için yazıldığı gibi senin isteğini yapmak üzere ey Tanrım işte geldim. Yani aslında İsa Mesih tamamen kendi isteğiyle bir beden hazırlanarak ona dünyaya geldi. Neden? Böyle gönderiyor işte baba aslında oğlunu. Bağrından onu ayırıyor bilerek ve isteyerek. Neden o bağırdan koptu geldi? Neden beden hazırlandı da geldi? Yine aslında Galatyalılar'da gerçekten hani tam cuk oturan ayetler tam bu konuya. Ama zaman dolunca diyor Paulus Galatyalılar 4, 4, 5'te. Ama zaman dolunca Tanrı yasa altında olanları özgürlüğe kavuşturmak için kadından doğan, yasa altında doğan öz oğlunu gönderdi. Öyle ki bizler oğulluk hakkını alalım. Oğullar olduğunuz için de Tanrı öz oğlunun Abba Baba diye seslenen ruhunu yüreklerinize gönderdi. Neden Tanrı öz oğlunu o bağrından koparıp dünyaya gönderdi? Çünkü aslında esas amaç İsa Mesih'in çarmıhta kendi canını bir bedel olarak, günahlarımızın bir bedeli olarak vermesiydi amaç. Yani İsa Mesih dünyaya gelirken bir bebek olarak aslında o Tanrı'nın yanındayken kendi rızasıyla biliyordu ki bir beden alıp bir bebek olarak doğup bu dünyada yaşayıp belli bir süre sonra canını çarmıhta haç üzerinde tüm dünyanın günahını ortadan kaldıran kurban kuzusu olarak vermesini biliyordu. Yani vereceğini bile bile isteyerek kendi rızasıyla bu dünyaya geldi. Neden? Çünkü o bağırdan koptu ya. Ben, sen, Ona iman eden ve ona iman etmesini istediği aslında tüm dünyadaki insanlar o babanın bağrında olsun diye. O babanın bağrında onun sıcaklığını duysun, onunla birlikte olsun. O sevgi ilişkisi, oğluyla olan o sevgi ilişkisini aynı şekilde ben de duyayım, sen de duy. Bunun için geldi İsa Mesih. Bizi ziyaret etmeye mi geldi İsa sadece? Yani bir bakayım şu insanlar nasıl yaşıyorlar diye mi geldi İsa Mesih? Bugün dünyada mesela işte Noel kutlanırken bakıyorsunuz yani dünyaya bir materyalist bir düşünce var. Hediyeler, süsler, ne bileyim işte kampanyalar, yeni yılla Noel zaten biraz karıştırılıyor ülkemizde ama Noel olarak yani özellikle dünyada şimdi bunu kanıksamış olan dünyada aslında bakarsanız Noel artık amacından biraz daha farklı bir yöne doğru gidiyor. Bir bayram, bir tatil, yani sadece bir tatil. Hatta işte Christmas denilen isim Christ aslında işte Mesih demek ve bir şey koyuyorlar artık, o Christ'ı atıyorlar, yani Mesih'i atıyorlar, Xmas <laughs> diyorlar. Ve bu yani bir hiçbir şey yani aslında. Bir hiç bayramı artık onlar için. Bir tatil. Bazen filmlerde işte diyor bir şeyle konular var. Yani işte bir sevgi teması var, aile teması var. Ya ne kadar mutluyuz yani biz işte Christmas'ta, Noel'de ne kadar sıcak bir ilişkimiz var, ne hoş, sevimli filmler ama içinde ne yok? İsa Mesih yok. Yani İsa Mesih'in dünyaya gelişin anlamı yok. O sevgiyi, o sıcaklığı, o hoşluğu aslında bize kazandırmış olan kişinin varlığı yok içinde. İsa Mesih niye geldi bu dünyaya? Yani melekler işte yani sürekli aslında bu ayetlerden bahsedildiği için okumayacağım yani ve söyleyeyim yani diyor ki korkmayın diyor melekler o çobanlara. Size bütün halkı sevindirecek bir haber müjdeliyorum. Bugün size Davud'un kentinde bir kurtarıcı doğdu diyor. Bu Rab olan Mesih'tir. Yani yüzyıllardır insanlar bekliyorlar zaten. Mesih bekliyorlar ve bir kurtarıcı doğdu. Yani çobanlara müjdelenen şey buydu. Mesih doğdu. Rab olan Mesih doğdu ama kurtarıcı doğdu. Ne, kim kurtarıcı kim? Neyden kurtaracak bizi?
Yani onların beklediği tabii ki bambaşka bir şeydi. Yani işte bütün düşmanları yok edecek ve o harika bir dünya. Ama esas geçen haftada söyledim. Esas sorun bizim Tanrı ile olan ayrılığımızdır. Bizim Tanrı ile olan ilişkimizin bozukluğudur. Bu da günah yüzünden. Ve esas kurtarılmamız gereken şey günahlarımızdır. Ve bu yüzden İsa Mesih dünyaya geldi. Günahlarımızdan bizi kurtarmak için. Ve bu nasıl oluyor? Tek aslında şey var, çare var. Çarmıhta kendi bedenini, kendi kutsal, kusursuz, günahsız bedenini bedel olarak vermek, yani ölmek. Tek çare budur. Ve o gün, o an hatırlıyorsanız, okuduysanız İncil'i, İsa feryat ediyor. Diyor ki, baba baba beni neden terk ettin? Esas acı budur kardeşler. Yani esas o en acı dolu an odur aslında. Babayla oğul arasında büyük bir ayrılık. Baba günahlara bakamaz, bakamadı. Ve oğul yani bütün günahları yüklendiği anda karanlık ya, yer sarsıldı, ölüler çıktı mezarlarından, güneş karardı ya, öyle bir bambaşka bir şey oldu orada. Bütün yani dünyanın iklimi değişti ya. Hani evren alt üst oldu. Yer gök birbirine karıştı diyebiliriz aslında. Neden? Çünkü Tanrı'nın oğlu babayla ayrıldı, öldü. Günahları yüklenerek öldü. Bir bedel karşılığında. İşte aslında Noel'in gerçek anlamı dediğimizde bunu düşünmeliyiz. Evet, büyük bir sevinçli gün Noel. Neden sevinçli? İşte benim hak ettiğim o ceza, Tanrı kendi oğlunu bağrından koparıp dünyaya göndererek, benim yerime ölmesini isteyerek ve yani ölerek oğulda, ben şimdi Tanrı'yla olan o bozuk ilişkimi düzeltebilirim. Onun sayesinde. İşte sevinç budur. Bu yüzden Tanrı bebek olarak gelmesi, İsa Mesih'in bebek olarak gelmesi, Tanrı'nın dünyamızı ziyaret etmesi işte bu yüzden büyük bir sevinçtir. Ama kardeşler, beni seyreden herkes bunu unutmayın. Büyük bir ayrılış, büyük bir fedakarlık, büyük bir acı var onun arkasında yatan.
Baba Tanrı'nın isteği budur. Yani büyük bir sevinç getiren İsa Mesih'in dünyaya gelişini düşünürken aslında onun nereden geldiğini de düşünelim. Babanın bağrından. Hem baba tarafından düşünelim, hem İsa Mesih tarafından düşünelim. Ve onların kendi isteği ve rızasıyla bana duydukları, bize duydukları sevgi yüzünden bu ayrılışı, bu fedakarlığı, bu ölümü gerçekleştirdiklerini de düşünelim. Evet, haftaya bambaşka bir konu, gene Noel'le ilgili. Rabbimizi bu hafta aslında babanın bağrından kopup gelen biricik oğul, Tanrı olan İsa Mesih olarak yüceltelim. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.